Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine biz piknikteyiz. Gözleme yapıyoruz. Kameramız da Alpay.
Çökelikli çökelikli.
He, gözleme. Gözleme çökelikli. Çok da güzel açılıyor. Ha, güzel yapmış.
Ha. Ali dayının çeşmesi bizim.
Süt güzel oluyor Erife'nin de şeye.
Evet.
Ha.
Unumuz güzel olmuş, hamurumuz güzel olmuş.
De- dedemin çeşmesi.
Kameramdan da güzel.
Okçulu köy dedemin çeşmesi.
Dedemin çeşmesindeyim de.
Ya.
Çeşmeyi de çek. Dur şey peynirli yapak.
Çeşmeyi de çek. Ali dayımın çeşmesi.
Ee, halam çek peynirli yaparken.
E çok daha açar şeyi.
Açayım mı?
Ha.
Tamam. Kalın olmuş birazcık. Heh.
Şurada bir şurada şurada.
Ee,
Pişi, pişerken de çek. Alper. Alper, Alper.
çeşme çek çeşme.
Kameraman var benim.
Ateşi çek.
Evet. Çeşmeyi çek, ateşi çek, çayı çek, kameram.
O şey çeşme tam çek de oğul çek.
Hı.
Vereyim de. Ben eğlenmiyorum, ben de eğlenirim.
İyi hadi.
Çeşmeyi çek. Bir de buraya geçip bir dakika dur. Ali dedenin çeşmesi.
Aldan nasıl istiyorsan.
Geldim.
Orada.
Gelin gözleme yemeği arkadaşlar. Gelin biz şeydeyiz.
Kameraya bir su götür dayı.
Neredeydik biz?
Kime?
Temiz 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 ya.
Okçulu.
Okçulu'dayız. Gelin gözleme yapayım size de arkadaşlar. Hepiniz gelin. Bir torba un alır, yoğurur.
Bu kim Seher abla? Ne?
Çok geliyor. Neydi?
Aha.
Ha böyle de açtık.
Hadi bakalım. Go. Go go go.
He, şimdi de şöyle yaptık.
Ha.
Şimdi halam da koysun şeyini verdi halam. İlkin böyle açtık. Dinlenince çok güzel açılıyor arkadaşlar.
Bakalım.
Böyle küçüğünü açıyoruz. Önce bir böyle yumak yaptık. Hamurunu yoğurduk tabii köyde.
Ha, masayı da çek.
Ondan sonra e, böyle küçüğünü açtık.
Radyoyu çek.
Sonra büyüğünü açtık. Peynirliyoruz. Sonra da sacda pişiriyoruz gözleme.
Bak işte.
Buyurun arkadaşlar. Çok güzel de açılıyor.
Bayrağı da çek bayrağı.
Nerede bayrağımız? Türk bayrağımız tabii ki önemli.
Şimdi Mustafa dayıdan tarafa döndü. Yok, yok, çekme telefon bozuldu. Telefonu bozuldu.
Aha Seher Hanım.
İlerle bacı.
Ya.
Çaydanlık yanıyor, haberimiz yok.
O telefon bozulmadı da bizimki mi
Ne diyor?
Çaydanlık yanıyor, haberimiz yok.
bozuluyor?
Götürüyor Seher abla, he. Çaydanlık suyu kalmamış.
Bunlar da dedeler. Dedeler.
Dedemcalar.
He, dedem, <laughs> dedem oturuyor, ben çalışıyorum.
Ee, bunlar da oturur, bunlar yiyici. Biz çalışıcı. Bir de diyorlar ki hanımlar çalışmıyor, hanımlar çalışmıyor. Hani çalışmıyor? Ha, adamlar oturuyor, biz çay et, onu yap, hamuru yap.
<laughs>
Oradan sonra ateşi yak, neyse Alper yaktı sağ olsun. E, sacı yak. Bir de diyorlar bize çalışmıyor hanımlar. Asıl beyler çalışmıyor. Beyler kusura bakmayın da izleyen beyler. Pişmişini çektin mi Alper? Pişmişini de çek, oradan kapat. Yeter o kadar.
Getir Seher abla.
Hocam, ha.
Onlar da
Oldu mu kız? Aha nasıl bir şey?
Ama genellikle güzel açılıyor gerçekten de.
İyi iyi. Daha çok yakın.
Böyle çiğnendi mi çok güzel.
Bir iki tane süt çal.
Saz olsa var ya böyle koca açar.
Yazma bizim o bizim yüklediğimizde ne var adamlar
Güzellik. Güzellik.
elimden kalın odundan çekti.
Ne haber güzellik? Arkadaşlar böyle de camimizi yapmışlar. Allah razı olsun yapanlardan. Bizim piknik alanlarımız böyle camilerimizde var. Ee, burada da namazımızı kıldık. Binler şükür olsun öğlen namazımızı. Şimdi ilkindiye de hazırlandık inşallah. İşte camimiz de böyle yapılmış. Çok güzel taş duvarlı. Duvarlar da böyle. Orası da şey yeri. Kıblemiz. Şurada biraz su çekmiş gibi sanki ama bilmiyorum. İşte şeylerini de yeni döşetmişler. Allah bin kere razı olsun. Namazlarımızı da burada kıldık. Elhamdülillah. Her şeyini düşünmüşler arkadaşlar. Abdest almak için terlik koymuşlar. Böyle oturak koymuşlar. Rahle koymuşlar Kur'an okumak için. Kur'an-ı Kerim'imiz de orada asılı. İsteyen okuyor. İşte böyle arkadaşlar. Bugünkü durumlarımız. Bugün piknike geldik. Gözleme yaptık. Komşularımız var, akrabalarımız var. Bitirdik. Namazımızı da kıldık. Ee, şimdi de İşte biraz oturacağız. Biraz kuşburnu toplayacağız. Oradan sonra şeye gideceğiz. Köyümüze gideceğiz. Arkadaşlar hadi Allah'a emanet olun. Eyvallah diyorum. Burada kapatıyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Sivas'tan, Doğanşar'dan selamlar olsun hepinize.